İyisiyle kötüsüyle bir milli aranın daha sonuna geldik. Öncelikle Galler deplasmanında 0-0'lık bir beraberlikteki 10 kişi kalmamıza rağmen yoğun yağmur altında bir puanı kurtardık. Tabi berbat bir oyun vardı. Oraya da geleceğim. Sonrasında içeride İzlanda'ya karşı daha güzel bir oyunla birlikte ama oldukça zayıf rakibimize karşı yer yerde gol bulmakta zorlanarak bir galibiyet aldık. Ve Uluslar Ligi B Ligi'nde 4. grupta zirveyi tahmin ettiğimiz gibi şimdiden aldık averaj farkı ile birlikte. Buradan sonra da hedefimiz kalan 4 maçta kazanarak zirveyi korumak olacak. En azından 3'ünde ikisinde kazansak da zirveyi koruyabiliriz ve A ligine çıkabiliriz. Aynı zamanda playoff biletini alabiliriz. Peki bunları nasıl yapabiliriz ve şu ana kadar neler yaptık detaylıca bir konuşalım istedim. Ama başlarken milli takımın başarısı için beğenilerinizi bekliyorum. Aslında zaten ana kanalda detaylı olarak canlı yayınlarda bol bol konuştuk. İki maçın öncesinde de devre arasında da maç sonunda da detaylı olarak analizlerimizi yaptık ama bir de sohbet olarak ufak bir değinmek istedim. Öncelikle Kerem'i tebrik etmek istiyorum. Yani Benfica transferinden sonra ilk maçta ben oynamadığı için de biraz anlayış göstermiştim. Sonuçta transfere gitti, antrenmana çok katılamadı ve o yüzden doğrudan ilk 11 tercih olamamış olabilir demiştim Montella açısından. Ancak burada ikinci maçta özellikle İzlanda karşısında harika bir performans gösterdi ve net bir şekilde açık ara maçı alan isim oldu bence. Ama isterseniz biraz geriye saralım ve Galler maçından başlayalım. Oldukça bahsettiğim gibi yağmurlu bir hava, uzun bir yolculuk. Galler biliyorsunuz Türkiye'ye göre uzak ve en önemlisi karşı takımın nasıl oynayacağını bilmeden çıktığımız bir maç bu. Çünkü Galler normalde çok fazla uzun topa dayalı ve daha çok fiziksel üstünlüğü de ön plana koyan, uzun top atalım, savunma arkasına sarkalım ve topu ayağımızda istemeyelim diyen bir anlayışa sahipti. Üçlü savunma tercih ediyordu en basitinden, ancak bizim çıktığımız maçta, hatta ben de maç önünde ne konuşacağımı bilmiyordum açıkçası Galler'e dair. Ancak bizim maçta dörtlü savunmaya geçtiler ve 4-3-3 bayağı topa sahip olmak isteyen bir oyun anlayışı sergilediler. Bunun en büyük nedeni teknik direktörlerin değişmiş olması. Uzun zamandır takımın başında olan Rob Page takımdan ayrıldı ve son hazırlık maçlarından sonra ayrıldığı için daha sonra bir maç oynamadılar. Yeni gelen teknik direktör de Craig Bellamy'nin ilk defa bir teknik direktörlük performansını görmüş olduk. Hatta Montella da maçtan önce biraz çalışmanın zor olduğunu, ancak hocanın yardımcı antrenörken çalıştığı yerdeki futbola baktıklarını söyledi. Ki zaten sanırım Kompany'nin yanında böyle daha çok total futbol, topu ayağında isteyen, oyun oynayan bir hocanın yanında antrenörlük yapmış. Dolayısıyla anlayış olarak da buna benzer bir şey çıkacağını az çok tahmin edebiliyorduk ki hoca da tahminini yapmış. Ancak oyuna geldiğimiz zaman ne yazık ki yani oyuna tamam bilmeyerek çıkabilirsiniz. Ancak bildikten sonra, adamlar ne oynuyor gördükten sonra bazı değişiklikler gerekiyordu ki Montella özellikle ilk maçta bence bu konuda bayağı geride kaldı. Yani şansımıza ilk yarıda iki tane pozisyonları var ama böyle net aman nasıl kaçtı diyeceğimiz belki bir tane pozisyonları vardı. Kenan'ın offside'ı bozdu ve duran top devamında arka tarafta bir oyuncunun bomboş kaldı ama dağlara taşlara vurduğu bir pozisyon var. Onun haricinde net pozisyonları zaten yok. Maç boyunca neredeyse yok. Kornerlerle, duran toplarla etkili olmuşlardı ki biz de en son Avrupa Şampiyonası'nda başarılı giden, yani eleme aşamasında oynadığımız beşli savunma ya da üçlü savunma ne derseniz deyin.
O şekilde devam etmiştik. Burada üçlü savunma oynarken aslında savunmadaki kaliteyi arttırmış olduk ama tabii burada bir sol bekimiz olmaması, Ferdi'nin olmaması özellikle merkezde oyun kurarkenki çoğalmamızı da kısıtlamış oldu. Çünkü Ferdi o maçlarda birazcık merkeze yaklaşarak oyun kurulumunda da büyük bir katkı sağlıyordu. Burada Mert'i sol bek, sol kanat beki gibi tercih edip Zeki'yi de sağ kanat beki yapınca hem Zeki de defansif oyuncu, sanki 4 tane stoperle oynuyoruz gibi oldu. Önünde de İsmail var zaten. Hem de Mert sol kanat bekinde o oyun kurulumuna katılımı Ferdi'nin sağladığı katkıyı sağlayamadı. Dolayısıyla savunmadan çıkarken bayağı bir sıkıntı yaşadık. Bir oyun oynayamadık açıkçası. Ve dönen topları alma konusunda, top çevirme ve 3. bölgede topu götürme konusunda oldukça fazla sıkıntı yaşadık. Burada Kenan'ın etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Arda'nın etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Santraforsuz oyunu söyleyebiliriz. Belki bir hani uzağa dikelim de orada indirsin, bir Umut Nayır olsa da indirsin falan, bunları söyleyebiliriz. Barış Alper'in de yine etkisiz bir maç geçirdiğini, özellikle zaten bir tane net pozisyona yakın ilk yarıdaki pozisyonumuzda kendini yere takarak belki bir şekilde yere atmasıyla birlikte gördüğü sonrasında tartışmalarla sarı kart ve sonra da gördüğü kırmızı kart. Aslında o kırmızı kart bir nevi bizim reaksiyon vermemizi de sağlamıştı ve ikinci yarıya birazcık daha güzel girdiğimizi, yani o oradan sonra Hakan'ın da oyuna dahil olmasıyla birazcık daha oturaklı bir oyun oynadığımızı söyleyebiliriz. Çünkü Hakan sakatlığı nedeniyle yoktu ve oyuna girdikten sonra oyunun temposunu da iyi organize etti. 10 kişi olmamıza rağmen daha sakin bir şekilde bitirdik. Tabii çok fazla defansif oyuncu da aldık. Belki ondan da oldu ama son dakikalarda kaçırdıkları pozisyonlar derken bir şekilde 0-0 bitirmeyi başardık ve sonunda 0-0 bitirdik, haklıyız diyebiliriz. Ama oyun olarak gerçekten kimseyi tatmin etmeyen bir şey vardı. Beni tatmin eden şey ise son ana kadar gol yiyeceğimize dair böyle net bir ipucu vermememiz. Yani savunmamızın hep başından sonuna kadar sağlam gözükmesi. Savunmadan çıkarken çok basit top kayıpları yaptık ama beşli savunmayla birlikte, yani biz üçlü oynamadık o maçta. Bayağı geriye yaslandık ve beşli savunmayla birlikte yani hiç yenilecekmişiz izlenimini böyle bağıra bağıra aldığımızı düşünmüyorum ben. O yüzden en azından bunu pozitif yazabiliriz. Tabii evimizdeki İzmir'deki maçta ise birazcık daha atmosferle birlikte ben daha iyi bir oyun, daha topun bizde olacağı bir oyun bekliyordum açıkçası. Ki Galler maçında bile aslında topun bizde olmasını beklersiniz normalde ama dediğim gibi hoca değişmiş, oyun tarzları değişmiş. O yüzden anlayışla karşılamak lazım. Diğer maçı tabii İzlanda kazanınca biz bir nevi liderlik maçına çıkmışız gibi oldu. İzlanda yenersek lider olma şansımız var. Onlar yenerse 6 puanla lider olacaklar falan gibi bir durum. O yüzden bu maçta birazcık önem kazandı ama içeride bence bütün maçları yenmemiz gerekiyor. İzmir'de uzun zamandır milli takım maçlarına hasretti açıkçası ve 9 Eylül olmasıyla birlikte bence güzel de bir atmosfer oldu. Oyuna beklediğimiz gibi oldukça etkili başladık. Tabii ikinci dakikada Kerem'in golünde Umut Nayir'in topu tutması ve pas vermesi etkili olunca hemen sosyal medyada bakın santraforla oynayınca nasıl fark ediyor tartışmaları beraberinde geldi ama devamında Umut'un performansı iyi miydi, kötü müydü? Bu biraz tartışmaya açık bence.
Orada Umut gerçekten iyi bir iş yaptı. Dar alanda topu tutuyor ve sonra Kerem'e veriyor. Gerçekten Kerem de harika bir şekilde bitiriyor ki Kerem maçın net bir şekilde yıldızıydı. Bence bu Benfica transferi özellikle çok konuşuluyor. Galatasaray büyük bir oyuncu kaybetti. Bunun farkına bence yöneticiler pek varabilmiş durumda değil. Çünkü Kerem'i gönderme operasyonu Osimhen'in geliş operasyonuyla denk geldiği için birazcık arada kaynatıldı gibi geldi bana. Ama kanat rotasyonu ve gol asist çıkaracak oyuncular anlamında büyük bir eksik olacaktır Galatasaray için Kerem'in gidişi. Benfica için de büyük bir kazanç olacak. Gerçekten çok iyi bir oyuncu aldıklarını Kerem ilk maçtan göstermiş oldu. Tabii onun haricinde sahadaki değişikliklerden yine İrfan Can'ın da kadroda olması, Hakan'ın kadroda olmasıyla Arda, Hakan, İrfan birazcık daha topu tutacağımız belliydi. Yani bu oyuncularla birlikte topu istersiniz. Üçüncü bölgede birazcık da ara paslarıyla, anahtar paslarla etkili olursunuz diye düşünüyorduk. Ancak bu oyuncular birazcık topu fazla döndürmeye başladı. Yani oyun içerisinde özellikle İrfan, Arda bir de Hakan'la stoperlerin arasına girerek oyun kurduğu için, dörtlü oynadığımız için bu maçta orada oyun kuracak bir adam gerektiği için biz sürekli geriden oyun kurduk. Ama bir türlü topu hücum bölgesine götürdükten sonra hızlı bir şekilde kaleye taşıyamadık ve net pozisyonlara açıkçası ilk yarıda giremedik Kerem'in golünden başka. Ve onlar da hiçbir şey yapmıyorken tek önemli silahları duran topken verdiğimiz bir duran topta ilk kafa vuruşlarını gol atmayı başardılar. Ancak yine de pek moral bozacak bir şey yoktu. Tabii ki hemen santraforlu oyun işte bakın nasıl fark ediyor konuları konuşuldu dediğim gibi ama devrede özellikle Hakan'ın yine sakatlığı nüksetti diye tahmin ediyorum ki oyuncu değişikliği oldu. Orkun girdi. Orkun'un girişi bence çok bir şey değiştirmedi ama ikinci golü de neyse ki yine erken bir şekilde, yani 7 dakika içerisinde bulduk ki Kerem orada harika bitiriyor. Eren Elmalı'ya bir parantez açmam gerekiyor. Pası veren kişi de o ve maç içerisinde de Kerem'le çok iyi anlaştı. Hem hücum desteğindeydi hem savunma desteğinde fena değildi. Eren de maçın gizli yıldızlarından bir tanesiydi ve o dakikaya kadar Arda, İrfan, Hakan, yani Hakan zaten ilk yarıdan sonra çıktı ama bence kalitelerini çok iyi gösteremediler. Özellikle Arda o dakikaya kadar birazcık seviyenin altında kaldı. Ancak dakikalar ilerledikçe biz arkada artık alan açarlar diye bekledikçe onlar da çok yavaş yavaş gelmeye başladı. Ve yavaş yavaş geldikleri dakikalar aslında 65 ile 75 arası. Yani 3 oyuncu değişikliği yaptılar 65 civarı. Oradan sonra biraz bastırmaya başladılar. Çünkü çift santrafora döndüler. Burada bizim sağ tarafımız iyice aksamaya başladı. İrfan zaten daha çok savunma müdahaleleriyle ön plana çıktı. Mert aksamaya başladı ve yorgundu da tabii ki herhalde önceki maçtan. Ve arka tarafta birazcık boşluklar vermeye başladık. Neyse ki o 5-10 dakikayı iyi atlattık ve hoca geç de olsa değişiklikleri yaptı ve sağ tarafı komple değiştirdi. Burada açıkçası ben Can Uzun'un, Eren Dinkçi'nin böyle birazcık daha driplingde çalım atabilecek, biraz süratli genç oyuncuların girmesini bekliyordum. Ama hoca maçı bitirmek, yani garanti altına almak istedi diye düşünüyorum ve biraz daha garanti isimlere gitti orada, güvendiği isimlere gitti. Zeki ve Kenan'ın oyuna girmesiyle birazcık daha oyunumuzu değiştirdik. Bir ara Kenan Umut'un yanında 4-4-2 gibi olmaya başladık ve son dakikalarda artık Umut'un da sakatlanmasıyla birlikte aslında daha iyi bir oyuna geçtik bence.
Çünkü hem onlar arkada açık alan bırakmaya başladı hem de Umut'un tamam stoperlerle mücadele etti. Araya çapraz koşular atarak Kerem'e alan açtı. Ancak santraforculuk anlamında yani bir pozisyonumuz var. Çok güzel bir pozisyondu. Arda'nın araya aşırtma bir pası, Orkun'un içeri çevirmesi ve Umut Nayir'in dağlara taşlara attığı bir şut var. Orada belki daha iyi bir bitiricilik yapabilseydi, ayakları dolanmasaydı çok güzel bir gol olacaktı. Ama onun dışında Umut'un da net bir girdiği pozisyon ya da net bir şutunu ben hatırlamıyorum maç içerisinde. O yüzden hani santraforla oynamalıyız konusu konuşulurken hangi santraforla oynamalıyız? İyi bir santraforumuz var mı? Bence bunları da dikkate almak gerekiyor arkadaşlar. Yani hep eleştiriyi santrafor üzerinden yapıyoruz ama eleştiriler belki başka şeyler üzerinden olmalı diye düşünüyorum ben. Santraforsuz oyunda bir planımız varsa ya da o mevkide oynayabilecek yetenekli oyuncularımız varsa ki Arda bence Avrupa Şampiyonası'nda özellikle beşli savunmayla en uçtayken gayet iyi bir iş yapmıştı. Burada da Umut'un aslında yani milli takım kalitesinde olmadığını söyleyebiliriz. Bir yandan şunu da söyleyebiliriz. Tabii Umut Nayir milli takımdaki diğer oyuncularla ne kadar fazla maç yaptı? Aralarındaki uyum ne? Bunu da tartışabiliriz. Ama bunlar işte hep futbolun güzel yanı, tartışacağımız kısımları. Ama hiçbir zaman bir tane doğru yok. Yani santraforlu oyun net doğrudur. Ya da üçlü savunma net bir şekilde Türkiye'de tutmaz. Böyle net durumlar yok futbolda. Oyun içerisindeki dinamiklere göre birçok reaksiyon, bambaşka reaksiyonlar iş yapabiliyor ya da yapmayabiliyor. Bazen 3 santrafor alıyorsunuz oyuna, orta sahayı kaybediyorsunuz, 2 tane daha gol yiyorsunuz gol ihtiyacınız varken. Bazen de o 3 santrafor üst üste 3 tane gol atıyor ve oyunu çeviriyor size. Ama genel olarak bu aradan benim anladığım Montella zaten oyuncular yorgun geldi dedi. Yani sezon başı kamplarına zaten bu oyuncular Avrupa Şampiyonası'ndan sonra çok dinlenemeden katıldılar ve çok da hazır değiller ve Uluslar Ligi birazcık çok da ciddiye alınmayacak gibi bir hava verildi ama sonuç olarak A Ligi'ne çıkmak istediğimiz mesajı da net bir şekilde veriliyor ve içeride konuşuluyor bence. Oyuncular arasında da konuşuluyor. Dolayısıyla o anlamda ben umutluyum. A Ligi'ne çıkacağız bence. Yani en azından içerideki maçların ikisini de kazanırız diye düşünüyorum. Galler biraz yine zor olabilir. Ama Karadağ gibi bir takımı içeride dışarıda yenmemiz gerektiğini düşünüyorum. İzlanda deplasmanı neyse ki Kasım ayına kalmamış. Ekim ayında çok soğuk olmayacaktır belki ama yine uzak bir deplasman olduğu için çok kolay olmayabilir. Yani kalan 4 maçta alacağımız 3 galibiyet bir beraberlik zaten bizi lider yapıyor. Ama 2 galibiyet 2 beraberlikle de lider olabiliriz. Ki bu da dediğim gibi Dünya Kupası playoff bileti açısından da çok önemli. Çünkü lider olduğunuz zaman ilk olarak Uluslar Ligi'nde en çok puan alan liderlere bakılıyor. Özellikle A Ligi'nden başlanıyor. A Ligi'ndeki liderlerin 4'ü de muhtemelen zaten Dünya Kupası elemelerinde başarılı olacaktır. Yani ilk iki sıraya girecektir. Dolayısıyla Dünya Kupası elemelerinde onlar zaten haklarını alacağı için B Ligi'ne yani bize geçecektir hak. Biz de B Ligi'ndeki en iyi liderlerden olarak yukarıda kalabiliriz. Yani bence her türlü A Ligi'ndeki takımlar playoff'u garantileyeceği için bize kalacaktır o hak ama yine de iyi puanlarla lider olmakta da fayda var. O yüzden umarım yani İngiltere falan var çünkü İngiltere bakarsınız 6'da 6 yapmıştır.
Orada arkalarında kalabiliriz falan. Hani onları da düşünerek iyi puanlar toplayarak buradan lider çıkabiliriz diye düşünüyorum. Benim üzüldüğüm ne oldu? Can Uzun, Eren Dinkçi gibi böyle çok daha süre bulamayan oyuncuların yine süre alamamış olması oldu. Hani maçları daha erken bitirebilseydik o oyuncuları da bence hoca deneyecekti. Ama iki maçta son ana kadar ortada kaldığı için birazcık daha garantiye gitmek istedi diye düşünüyorum. Tecrübelilerle devam etti. Ama yine de Emirhan Topçu'yu, Eren Elmalı'yı kazandık bence. Hani Emirhan Topçu tabii çok fazla süre almadı. İlk maçta oyuna girmişti ama Eren Elmalı'yı özellikle kazandık. Bugün iyi bir performans gösterdi. Trabzonspor'da da çok sallanıyordu. Ona rağmen bugün bence yani maçın dediğim gibi gizli kahramanlarından biriydi. Arda'ya da bir ufak parantez açmak istiyorum. Arda ile ilgili de yani ilk maçta da ikinci maçta da yani artık döküldüğü, oyundan çıkması gerektiği dakikalar oldu bence. İlk maçta zaten genel olarak takım olarak kötüydük ama ikinci maçta ya artık 70 gibi hani rakip takım da geliyorken ben İrfan'dan önce Arda'nın çıkmasını açıkçası bekliyordum. Çünkü hem hafif sakatlığı vardı hem de yani İrfan'la çok üst üste binmeye başlamışlardı ve İrfan savunmaya daha çok yardımcı oluyordu. Ama Arda'yı hoca oyunu tuttu ve herhalde onun sihrine güvendi ki dediğim gibi 70'e kadar falan bence çok iyi değildi Arda ama İrfan çıktıktan sonra sağa geçti ve daha da kendi alanını bulmaya başladı. Özellikle son dakikalarda Kerem'e attığı asist de gerçekten muazzam. Çünkü rakip takım oyuncu ona doğru koşarken Arda sanki müdahale yapacak gibi yani topa uzanırken asist yapıyor Kerem'e. Gerçekten inanılmaz bir asist yapıyor bir de. Kerem'e de bitirmesi kalıyor ama Kerem de muazzam bitiriyor şimdi. Ya açıkçası Kerem adına çok sevindim ben. Umarım milli takımın da taşıyıcı kolonlarından biri olur. Özellikle 2026 ve 2028'i de işaret etti maçtan sonra. Uluslar Ligi'nde A Ligi'ne de gideceğiz dedi. Yani o da istiyor. Başarılı olmak istiyor artık milli takım formasıyla. Ve ilerleyen yıllarda da o da hani Hakan'dan sonra belki kaptanlık mertebesine çıkabilecek oyunculardan biri olabilir. Çünkü yani çok genç oyuncumuz var ama Kerem nispeten onlar arasında birazcık daha tecrübelenmiş bir isim. Özellikle bu milli aradan alınacak hem olumsuz yanlar var hem pozitif yanlar var bence. Ancak gelecek maçlar bir tık daha kolay olacak. Çünkü İzlanda ve Karadağ ile oynayacağız bu sefer. Daha basit maçlar oynayacağız üst üste iki tane. İçeride Karadağ, deplasmanda İzlanda ve bu iki maçı da güzel bir şekilde atlatırsak zaten yani ikisini de kazanırsak zaten burada liderliğimiz çok rahat konuşabiliriz. Lider olduktan sonra da ben diğer oyunculara birazcık daha fazla şans geleceğini Kasım'da düşünüyorum. Böylece diğer oyuncuları da görme şansımız olur. Tabii ligler de Avrupa maçları da artık iyice gaza basacağı için oralarda da daha çok yerli oyuncumuzun, Türk oyuncumuzun piyasaya çıkması dileğiyle diyeyim. Baştaki soruya gelecek olursak yani santraforlu oyundan mı kazandık? Bence Kerem'in inanılmaz performansıyla kazandık. Çünkü inanılmaz pozisyonlara girdiğimizde hani Umut'un kaçırdığı pozisyon dışında ben düşünmüyorum. Yaratıcılık konusunu birazcık çözmemiz gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda da bir şekilde atıyorduk ama inanılmaz pozisyonlara girmiyorduk. Yani girdiğimiz pozisyonları değerlendirdiğimiz zaman sahada da iyi gözüküyoruz. Ama biraz daha fazla pozisyona girme sayımızı arttırabilirsek çok çok güzel olacak bence. O zaman gelecek milli araya kadar şimdilik milli takım konusunu kapatalım. Çıkmadan beğeni butonuna basıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ana kanal dışında burada da bu tarz görüşlerimi paylaşacağım kısa videolar olmaya devam edecek. Görüşmek üzere.